Söyle oğlum artık derdin neyse.
Abi bana biraz izin versene ya.
İzin mi?
Hı? Evet abi ya. Yani öyle bir hafta falan yeter.
Oğlum ben diyorum adamım, sen diyorsun çoluk çocuktan ne haber ya? Kardeşim görmüyor musun nelerle uğraşıyoruz? Zaten eksiyiz. Ben sana nasıl izin vereyim ya?
Kafam almıyor ya. Beni de anla.
Konu Aylin değil mi?
Evleneceğim diyor abi. Ben burada durursam toparlanamam abi ya. Ne olur ya.
Haklısın demekten başka bir şey gelmiyor aklıma aslanım.
Biraz gideyim. Şu nikah işi falan bitsin. En azından gözüm görmesin onları.
Vallahi Rıza Baba ile bir konuşmam lazım. Her koldan bir şeylerle uğraşıyoruz oğlum. Bunun kararını sadece ben veremem.
Tamam abi. Sen bana haber verirsin olur mu?